İngilizceyi olması gerektiği gibi bilimsel bir yöntemle, en hızlı şekilde ve konuşarak mı öğrenmek istiyorsunuz? İnternette çok fazla ücretli ve ücretsiz İngilizce ders videoları ve eğitim kaynakları var. Peki sizce hangileri gerçekten güvenilir ve konuya hakim İngilizce öğretmenleri tarafından hazırlanıyor? Hangisi sizi ilk adımdan itibaren ulaşmanızı istediğiniz yere yönlendiriyor? Muhtemelen çoğu böyle bir şey yapmıyor bile. Ama artık böyle olmak zorunda değil. Eğer İngilizce öğrenmek istiyorsanız ama her adımda yanınızda olacak ve sizi doğru şekilde yönlendirecek bir İngilizce eğitim kaynağı arıyorsanız o zaman Bay İngilizce çözümünüz olacak. Bay İngilizce'deki eğitim videolarının hepsi diplomalı, deneyimli ve konuya hakim bir İngilizce öğretmeni olan Gökberk Hoca, namı değer Bay İngilizce tarafından oluşturulmuştur. Bırakın Bay İngilizce size yol göstersin. Bay İngilizce ile İngilizce öğren. Bay İngilizce ile siz de olması gerektiği gibi, yani bilimsel yöntemlerle ve bol konuşma pratiğiyle modern İngilizceyi öğrenebileceksiniz. İster uluslararası standartlarda hazırlanmış eğitim içerikleri olsun, isterseniz de bunları takviye edecek alıştırmalar ve değişik türden kaynaklar. Hepsine tek bir noktada, Bay İngilizce'de erişebileceksiniz. Bayingilizce.com henüz oldukça yeni, bu yüzden birazdan bahsedeceklerim bazıları henüz yapım aşamasında ama çok yakında hepsine erişebileceksiniz. Sitemizde İngilizce video dersler ve yabancı dil öğrenme üzerine tüyolar, kelime bilgisi dersleri, indirilebilir PDF kaynaklar, dil bilgisi alıştırmaları, okuma, dinleme ve konuşma kaynakları gibi birçok İngilizce öğrenme materyali bulabilirsiniz. Artık İngilizce öğrenmek için değişik siteler ve programlar kullanmanıza gerek kalmayacak. Her şeye tek bir noktada erişebileceksiniz. Peki ücret ne? Bay İngilizce'deki tüm eğitim materyallerimiz ve derslerimiz ücretsizdir. Sizden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Bizi desteklemek isterseniz lütfen internet sayfamızı ve sosyal medya kanallarımızı ihtiyacı olan diğer insanlarla paylaşın.
Ek olarak sitemizi ve sosyal medya kanallarımızı ziyaret ettiğiniz sırada eğer kullanıyorsanız reklam engelleyici programlarınızı devre dışı bırakarak bize maddi destek de sağlayabilirsiniz. Bay İngilizce'nin devam edebilmesi için tek gelir kaynağımız reklam gelirleridir. Sizden herhangi bir ücret almak yerine zaten cüzdanı kabarık Google amcayı bu konuda görevlendirmek istiyoruz. Elbette ilginizi çeken sponsor bağlantılarına da göz atabilirsiniz. Sormak istediğim sorular var. Eğer sitemizde ücretsiz bir hesap açarsanız forumlarımızda her türlü dil bilgisi sorularınızı veya İngilizce ile ilgili merak ettiğiniz diğer şeyleri bize sorabilirsiniz. Forumlarda pratik de yapabilirsiniz. Size elimizden geldiğince yardımcı olmak isteriz. Forumlarımız hem Türk hem de yabancı öğrenci arkadaşlarımıza açık. İster Türkçe, isterseniz de İngilizce yazabilirsiniz. Belki yurt dışında çalışmak veya okumak istiyorsunuz. Bu konuda size yol gösterebilir veya tavsiyeler verebiliriz. Bize forumlarda danışabilirsiniz. İngilizce öğrenmeye nereden başlayayım? İster İngilizceyi ilk kez öğreniyor olun, isterseniz ileri seviye bilin. İlk olarak Neden İngilizce Konuşamıyorum video dersimizi izlemenizi tavsiye ederiz. Bu video derste İngilizce veya herhangi bir yabancı dil öğrenilirken yapılan hatalar ve yanlış anlaşılmalar üzerine sizi eğitiyoruz. Ek olarak nasıl daha etkili İngilizce çalışabileceğinizi de anlatıyoruz. Kısacası olmazsa olmaz diyebileceğimiz bir mini kurs. Bu eğitim videosu bittikten sonra artık sıfırdan İngilizce kursumuza başlayabilirsiniz. Bu İngilizce eğitim videomuz geleneksel İngilizce video kurslarından biraz farklıdır. Nasıl farklı olduğunu ise video dersinin tanıtım videosunda öğrenebilirsiniz. Eğitim videolarımızda sizlere hem değişik ödevler vereceğiz hem de atmanız gereken bir sonraki adımdan bahsedeceğiz. Biz her şeyi sizin için çoktan ayarladık. Tek yapmanız gereken bizim tavsiyelerimiz ve yönlendirmemiz doğrultusunda İngilizce çalışmalarınıza başlamanız ve devam etmeniz. Eğer hazırsanız internet sayfamızı ziyaret edebilir ve ücretsiz bir hesap açabilirsiniz. Elbette sosyal medya kanalımızdan da devam edebilirsiniz ama bizim tavsiyemiz bayingilizce.com'dan devam etmektir. Sitemiz hem Türkçe hem de İngilizcedir. Yabancı öğrencilerimiz zorluk çekmeyecektir. Üye olduktan ve sitemize giriş yaptıktan sonra lütfen kullanım kılavuzu bölümündeki tavsiye edilen öğrenme yol haritasını dikkatlice okuyunuz. Oradan hem siteyi nasıl kullanacağınızı hem de bundan sonra ne yapmanız gerektiğini anlatıyoruz.
Şimdiden bol eğlenceli ve başarılı bir İngilizce öğrenme macerası dileriz.